Yeni bir Dünya. Yazan, Aliara iki bin on beş. Ekim on dokuz, iki bin yirmi dört. Kaynak, ChatGPT. Türkiye'den dün gelen kan dondurucu bir haberle irkildim. Yeni doğan bebek çetesi, para için bebekleri katlettiler ve devleti soydular. Kimseden gereği gibi bir eylem haberi duymadık. Endişelerimiz vardır. Anlaşılan çok büyük bir çürüme var. İktidar yok. Muhalefet yok. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devlet Otoritesi de yok. Halk ise yaşam sıkıntısını çok çekiyor ve çaresiz halde olayları ve olanları sadece seyrediyor. Var olması gereken gönüllerdeki ve akıllardaki birliktelik ilkesi de yok edilmiş. Ayrıca bir arkadaşımdan gelen bir WhatsApp mesajı çok ilgimi çekti. Çin'in kurmaya çalıştığı yeni sistem ibretlik başlıklı yazıyı önemsedim ve bu makaleyi yazmaya karar verdim. Konumuzla ilgili olarak ChatGPT sana bir sualim var. Yapay zeka destekli yaşam koşullarına göre, yeni bir dünyada insanın fiziksel ve zihinsel yaşam biçiminde değişiklikler neler olabilir? Felsefe ve Kur'an'ın bu konudaki görüşleri nedir?
Yapay zeka destekli bir dünyada, insanın yaşam biçiminde bazı önemli değişiklikler öngörülebilir. Bu değişiklikler hem fiziksel hem de zihinsel düzeyde gerçekleşebilir. Felsefi ve Kur'an'ı açıdan bu konuya yaklaşmak da bazı ilginç soruları gündeme getirecektir. Fiziksel ve zihinsel değişiklikler. Birincisi, fiziksel değişiklikler. Otomasyon ve hareket azalması. Günlük işlerin büyük oranda otomatikleştirilmesi, insanları fiziksel işlerden uzaklaştırarak daha az hareket etmeye teşvik edebilir. Bu durum sağlık sorunlarına, obezite, kas zayıflığı gibi yol açabilir. Giyilebilir teknoloji ve biyoteknoloji. Yapay zeka destekli giyilebilir cihazlar, insanların sağlık durumlarını sürekli izleyip iyileştirme önerileri sunabilir. Ayrıca biyoteknoloji, insanların fiziksel yeteneklerini artırabilir, hastalıkları tedavi edebilir ve yaşam süresini uzatabilir. İkincisi, zihinsel değişiklikler. Zihin tembelliği. Yapay zeka karar almayı, problem çözmeyi ve bilgi aramayı üstlenirse, insanların düşünme, eleştirel analiz ve yaratıcı düşünme yetenekleri zayıflayabilir. Duygusal ve sosyal etkileşimler. Yapay zeka destekli robotlarla kurulan ilişkiler, insanların sosyal etkileşim biçimlerini değiştirebilir. Bu durum, bazı bireylerde yalnızlaşmaya veya yüz yüze iletişim becerilerinin zayıflamasına neden olabilir.
Bilişsel artırma. Yapay zeka sayesinde insanlar daha hızlı bilgiye erişebilir, daha hızlı öğrenebilir ve hafızalarını artırabilirler. Ancak bu, zihinsel bağımsızlık ve özgür irade kavramlarını da yeniden sorgulatır. Felsefi görüşler. Felsefe açısından bakıldığında, yapay zekanın insan yaşamı üzerindeki etkisi, özellikle insanın anlam arayışı, özgür irade, bilinç ve ahlak gibi konularla ilişkilidir. Özgür irade ve sorumluluk. Yapay zeka insanların karar alma süreçlerini etkiledikçe, özgür iradenin sınırları ve bireysel sorumluluk kavramları yeniden tanımlanmak zorunda kalabilir. Felsefeciler bu konuda, insanların zihinlerini bağımsız kılacak eğitim ve etik kuralların önemine vurgu yapmaktadır. İnsanın anlam arayışı. Yapay zekanın işleri devraldığı ve her şeyin daha otomatik hale geldiği bir dünyada, insanlar varoluşsal olarak "benim amacım nedir?" sorusunu daha çok sorabilirler. Bu, yeni bir anlam arayışa veya değerlerin yeniden tanımlanmasına yol açabilir. Kur'an'ın görüşleri. Kur'an'da yapay zeka veya benzeri teknolojiler doğrudan ele alınmasa da, insanın zihinsel kapasitesini, düşünme yeteneğini ve yaratılış amacını vurgulayan birçok ayet bulunmaktadır. Bu bağlamda düşünme ve sorgulama. Kur'an, insanları sürekli düşünmeye, akıl yürütmeye ve sorgulamaya teşvik eder. Yapay zekanın sunduğu kolaylıklar, insanları düşünmekten alıkoyarsa, bu durum Kur'an'ın teşvik ettiği eleştirel düşünme süreciyle çelişebilir. İnsanın üstünlüğü ve sorumluluğu. Kur'an, insanı evrendeki diğer varlıklardan farklı kılan yeteneklerle donatıldığını ve bu yeteneklerin sorumluluğunu taşıdığını belirtir. Yapay zeka, insanın görevlerini yerine getirmesine yardımcı olabilir. Ancak insanın yaratıcılık, vicdan ve irade gibi özelliklerinin yerini alamaz. Teknoloji ve etik. Kur'an'ın adalet, doğruluk, insan onuru gibi etik ilkeleri, yapay zekanın geliştirilmesi ve kullanımı sırasında dikkate alınması gereken önemli unsurlardır. Teknolojinin insanlara zarar vermemesi ve etik kurallara uygun olması gerektiği vurgulanabilir. Yapay zeka destekli yeni bir dünya, insanın doğasında ve yaşam biçiminde büyük dönüşümler getirebilir. Bu dönüşümler, hem felsefi hem de dini perspektiflerden değerlendirildiğinde, dikkatli bir planlama ve etik bir yaklaşım gerektirir.
Teşekkür ederim ChatGPT. Önümüzü görebilmemiz için zihnimizi aydınlattın. Kendi özelimde daha sonra bir değerlendirme yapacağım. Bu işler şimdilerde dünyada ne durumdadır diye merak ediyorum. Yeni bir dünya düzeni için ilk prototip yaşam uygulaması Çin'de başlatıldı. Suudi Arabistan'ın Kızıldeniz sahilinde yeni bir şehir kuruluyor. Bu konuda bir değerlendirme yapar mısın?
Çin ve Suudi Arabistan'da yapılan bu girişimler, yapay zeka destekli yaşamın prototiplerini temsil eden büyük ölçekli projelerdir. Her iki ülke de gelecekteki dünya düzenine yönelik yeni şehirler ve yaşam biçimleri oluşturmayı hedefliyor. Birincisi, Çin'deki prototip yaşam uygulaması. Çin, teknolojik gelişmelerde lider konumunu güçlendirmek için yapay zeka, büyük veri ve akıllı şehir uygulamalarını yoğun şekilde entegre ediyor. Bu uygulamalar, şehirlerin daha verimli yönetilmesi, vatandaşların günlük yaşamlarının kolaylaştırılması ve ekonomik büyümenin sürdürülmesi için tasarlanmıştır. Öne çıkan bazı noktalar şunlardır: akıllı şehirler. Yapay zeka destekli akıllı trafik sistemleri, kamu güvenliği için yüz tanıma teknolojileri, çevre dostu enerji çözümleri gibi uygulamalar Çin'de test ediliyor ve uygulanıyor. Bu, şehirlerin daha hızlı ve sorunsuz işlemesini sağlarken, çevresel sürdürülebilirliği de hedefliyor. Veri merkezli yönetim. Çin, vatandaşlardan elde edilen büyük veriyi kullanarak daha verimli kent yönetimi sağlamaya çalışıyor. Ancak bu, aynı zamanda kişisel özgürlük ve mahremiyet konusunda ciddi etik soruları gündeme getiriyor. Bu projelerin bir kısmı başarıyla uygulanırken, veri gizliliği ve vatandaşların dijital hakları konusunda endişeler mevcut. Çin'in otoriter yönetim modeli, bu teknolojilerin gözetim amacıyla da kullanılabileceği eleştirilerine yol açıyor. İkincisi, Suudi Arabistan'daki Neom projesi. Suudi Arabistan, Kızıldeniz sahilinde Neom adını verdiği dev bir akıllı şehir projesi üzerinde çalışıyor. Bu proje, Suudi Arabistan'ın Vizyon iki bin otuz planının bir parçası olarak ekonomik çeşitliliği artırma ve petrol bağımlılığını azaltma hedefiyle hayata geçiriliyor. Teknolojik ve çevresel odak. Neom, yenilenebilir enerji kaynakları kullanımı, akıllı ulaşım sistemleri, otonom araçlar ve yapay zeka destekli şehir hizmetleri gibi birçok yenilikçi unsuru içeriyor. Bu şehir, sürdürülebilir bir gelecek vizyonunu temsil etmeyi hedefliyor. Yüksek yaşam kalitesi. Neom, yaşayanlar için yüksek bir yaşam kalitesi sunmayı amaçlıyor. Akıllı evler, sağlık ve eğitim hizmetlerinin kolay erişilebilir olması gibi modern yaşamın gerektirdiği birçok özelliği barındıracak. Neom, birçok insan için umut verici bir proje olsa da, yapay zekanın rolü ve teknolojinin bu derece hayatın içine entegre edilmesinin yaratacağı sosyal ve etik sorunlar üzerine de düşünmek gerekiyor. Ayrıca Suudi Arabistan'ın insan hakları karnesi de bu projenin geleceği hakkında soru işaretleri doğuruyor.
Genel değerlendirme. Bu iki örnek, teknolojinin yeni dünya düzeni için nasıl şekillendirildiğini gösteriyor. Yapay zeka ve büyük veri tabanlı sistemler, şehirleri daha verimli, güvenli ve yaşanabilir hale getirmeyi hedefliyor. Ancak bu gelişmeler, etik ve sosyal boyutları da beraberinde getiriyor. Mahremiyet ve özgürlük. Akıllı şehirler, vatandaşların daha iyi hizmet almasını sağlarken, bireysel mahremiyet ve özgürlüklerin ihlal edilme riskini de beraberinde getiriyor. Veri toplama ve analiz etme süreçlerinin şeffaf ve etik olması gerekiyor. Ekonomik ve sosyal dönüşüm. Bu yeni şehirler, işgücü piyasasını değiştirecek, yeni meslekler ve sektörler yaratacak. Ancak bu dönüşüm, toplumsal eşitsizliklerin artmasına neden olabilir. Teknolojinin sunduğu faydalar, toplumun tüm kesimleri için erişilebilir olmalıdır. Çevresel sürdürülebilirlik. Hem Çin hem de Suudi Arabistan projelerinde çevresel sürdürülebilirlik önemli bir rol oynuyor. Bu, iklim değişikliğiyle mücadelede olumlu bir adım olsa da, sürdürülebilirlik vaatlerinin gerçekçi ve uzun vadeli olması gerekir. Yeni dünya düzeninde teknolojinin insan yaşamını dönüştürme potansiyeli yüksek. Ancak bu potansiyelin doğru ve adil bir şekilde yönlendirilmesi, sosyal ve etik ilkelerle birlikte ilerlemesi gerekiyor. Yapay zeka destekli bu projeler, geleceğin şehirlerinin nasıl şekilleneceğine dair bir ön gösterim sunuyor ve diğer ülkeler için de örnek teşkil edebilir.
Teşekkür ederim ChatGPT. Doğal zeka ile yapılmış her şeyin kaynağında insanın duyduğu bir ilgi ve merakı ya da bir ihtiyacı bulunur. Bilginize ve ilginize sunmaktan memnuniyet duyarım. Ali Ara iki bin on beş on dokuz Ekim iki bin yirmi dört.